Hepinize merhaba arkadaşlar. 10 kişiye 500 elmas çekilişimiz var. Bunu her ay tekrarlayacağız. Tek yapmanız gereken oyundaki isminizi ve ID'nizi yorum kısmına yazmak. Abone şartı vesaire hiçbir şey aramıyorum. Sadece yorum kısmına ID'nizi ve isminizi yazın. Abone olmak isterseniz de abone olursanız sevinirim. Ama yorum kısmına dediğim gibi isminizi ve ID'nizi yazmanız yeterli. Bunu 2 gün sonra çekeceğim. Bir gün boyunca yorumları bekleyeceğim. Yani bugün salı, perşembe günü çekilişi çekeceğim. Artık 10 şanslı kişi kimse onlara ödüllerini de ben vermeyeceğim. Oyun yönetimi tarafından ödülleri gönderilecek arkadaşlar. Çekilişimizi de bu şekilde duyuralım. Bugün büyülü temizlik oynayacağız. Şuradan hatta haklarımızı alalım. Şu şanslı maytabı da patlatalım. Burada aslında maytapta neredeydi o etkinlik? Aslında 45'e ulaştım. Daha almayabilirim ama belki şansımıza bu kutu gelir. Onun içinden %5 ihtimalle festival kutusu gelir. Alan arkadaşlar var. Şansımızı deniyoruz. Zaten tanesi 40 elmas, 160 elmas gidiyor. Denemeye değer bence. Siz de deneyin şansınızı. Şuradan başlayalım. Bir pul geldi. Pul bile 120 elmas yani. 40 elmasa bir pul almış olduk. Nereden devam edelim? Aha, kutu geldi. Kutuyu geldi de hakkımız yok. Yarın alabileceğiz bu kutuyu. Kutudan da artık şansımıza belki bu çıkabilir. Yarın alacağız bu kutuyu. Yapacak bir şey yok. Hakkımız yok çünkü. Büyülü temizliğe geçelim. Büyülü temizlik oynayalım. Burada daha önceki videolarımda söylemiştim. Her zaman üstten başlayın. Üstten bu kareyle. Bunun bir de tersi var. Yani şuraya. Ortaya da bir şapka. Bu şekilde üstten başlayın. Zaten size verdikleri bir referans var. Bunun alternatifleri de var. Ama şu üst hepsinde aynı. Hepsinde aynı olduğu için her zaman üstten başlayın derim. Benim bu tur iyi ilerlememiş. Nasıl yapsak? Devamını ben referansa göre gitmeyeceğim. Referansta buraya şey koy diyor. O da yok. Ben şunu şuraya koyacağım. Bunu da buraya koyacağım. Yine tersi geldi. Kötü gidiyoruz bu arada.
Nasıl bir şey yapsak? Şunu şöyle deneyeceğim. Artık şunlardan biri gelmesi lazım diyecektim. Gelmedi. Yani çok kötü oldu bu. Bunu böyle koysam. Şu ana kadar 5 hak harcadık. Böyle koysam 6 olur. 7, 8. Şu tersi gelmezse 10'a da gidebilir. O yüzden burası önemli. Çok kötü geldi ya. Niye böyle geldi? Şunu şöyle koyayım mı? Bunu böyle koysak. Bu sefer de şu üstteki... Hayır. Şöyle yapacağım. Şerefsiz oyun. Bunu mecbur buraya atalım yani. Yapacak bir şey yok. Şunu da şöyle atayım. 10 hakta bitirdik burayı. Çok kötü oldu. Daha yeni geliyor ya. Şaka gibi. Burayı bu şekilde bitirelim. Demek istediğim buydu. Üstten başlayın direkt. Bu sefer güzel geldi. Şöyle üstten başladık. O güzel. Bunu da buraya attım. Uzun çubuk gelme be. Şunun tersi lazım. Güzel. Tamam. 8 hakta bitirdik. Bu şekilde. Az öncekini telafi etmiş olalım. Şuradan ödülümüzü de alalım. Yine üstten başlayacağım. Bu sefer şu referansa göre yapalım. Şansımızı deneyelim. Yani şuna göre yapacağım. Bunu buraya attım. Bunu da buraya attım. Gelmedi. Yapacak bir şey yok. Buradan başka şekilde kurtarabilir miyiz? Yok, hiçbir şekilde. Referansa göre devam edelim. Belki yıldız gelir. Yıldız gelirsen sevinirim. Hadi oğlum. Gelmedi. Artık buraya 8 hakta bitiremeyeceğiz. 9 hakta bitireceğiz. Bu şekilde Magic Clear'da oynayalım.
Devam eden gelişmiş arena etkinliği var. Ben buraya abanıyorum. Burada hatta ilk 3'e oynamaya çalışacağım. Çünkü 33 mitik taşım var. Melchiom biliyorsunuz eksi 2. Bunu eksi 3 yapmaya çalışacağım. İlk 3'e oynamaya çalışacağım burada. Gelişmiş arenaya harcadığınız elmas, ben elmas harcıyorum bu puanı yapmak için. Harcadığınız elması buradan geri alıyorsunuz gibi bir şey yani. O yüzden harcayın, çekinmeyin. Gelişmiş arenaya elmas harcayın. Hem ilk 10'a girmeye çalışın. Gelişmiş arenada. Burada yani. İlk 10'a kesinlikle girin. Buradan 10 oradan, 3 de buradan 13 mitik alırsınız. Hem de kastığınız puanlarla atıyorum yarın Graulen etkinliği gelecek. Enerji alırsınız. Buradan devamlı enerji alıp Graulen etkinliğine basabilirsiniz. Enerji dışında buradan başka ne alayım derseniz mucize ürünü kolay kasılmıyor. Alırsanız bunu alın. Onun dışında hiç başka bir şey almanızı tavsiye etmiyorum. Burada da onu da göstereyim. Burada da yine enerji alın. Etkinliklere enerji basın. Puan kasıp ilk 10'a, ilk 20'ye vesaire girmeye çalışın. Rohan için daha erken benim için. Ama bunu da alacağım. Onun dışında da ayda bir 10 tane mucize ürünü alabilirsiniz 15.000 puana. Çünkü mucize ürünü dediğim gibi kolay kasılmıyor. Ve yeni gelen festival hero'ları hep mucize ürüne ekleniyor. Biraz gelişmiş arena oynayalım. Puan kasalım. Onu da aktif bir şekilde göstermiş olayım. Mesela şununla oynayalım. Bunu buraya koyayım. Bu şekilde göndereceğim direkt. Benim takımlarım bu şekilde, çok güçlü değil. Elimde çok arena hero'su yok. Burada arenada takım kurarken genelde en az 3 support koymaya dikkat edin. Arena hız bölümü, yani hızlı olan kazanır arenada. Kısacası hızlı olan kazanır. İşte Nasel dondurma atıyor. Nicholas support. Henge Poseidon support. Gördüğünüz gibi her yerde en az 3-4 tane support kullanmışım. Şurada 4 tane kullanmışım. Panda, Space. Ve hızları önemli. Yani hız aramıyorsanız da Nasael gibi, Nicholas gibi dondurma hero'larınız olması gerekiyor. Ama Space'li takımınızda kesinlikle en yüksek hız kasmaya çalışın. Arena takımlarını da ben bu şekilde kuruyorum.
Gördüğünüz gibi nasıl el donduruyor. Poseidon hızını kullanarak Nita'ya bufflıyor. O da tek atıyor. O Gladius'te X5 oldu. Kullanıyorum arenada şimdilik ama onu Rebelli'ye çevireceğim. Melchior çok iyi ya. Melchior arena için gerçekten çok iyi. Daha eksi 2. Birkaç maç daha yapalım arenada. Sonra videoyu sonlandıralım. Şunu üste vereyim. Gönderelim gitsin. Hatta bu son maçımız olsun. Oo, bu bize biraz sıkıntı mı çıkardı? Yok. Dediğim gibi ben böyle kasmaya devam edeceğim. En kötü dördüncü olmam lazım. Şampiyonada da daha haklarımı oynamadım. Kalsın, oynarız. Şampiyonada zaten ilk 64'e giremiyoruz. Bu şekilde puan kasıp 3. ya da 4. olmaya çalışacağım. Kesinlikle 60.000 puan kasmış birinci. Nasıl bir elmas basmışsa artık ama arena etkinliklerine kesinlikle elmas basın. Bir diğer yandan Cesur İmtihanı oynuyorum. Burada enerjimin dolmasını bekliyorum. 9. kattayım. Dediğim gibi ben buraya çok elmas harcamıyorum. 10-11'i bitiriyorum. 11. katı komple bitiriyorum. Bekleyerek burada gerek yok. Ama 10'da mesela 4-5 tane buff alıyorum güçlendirme. 11'de de 20'ye yakın buff alıyorum. Bekliyorum, böyle yaprakta oldukça buff alıyorum. Ondan sonra haklarımı bitiriyorum. Benim anlatacaklarım bu kadar. Umarım faydalı olmuştur. Dediğim gibi çekilişe katılmak isteyen arkadaşlar yorum kısmına oyundaki isminizi ve ID numaranızı yazmayı unutmayın. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen like atmayı ve hala değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.